Evet arkadaşlar, bugün sizinle çiçek motifi yapmayı öğreneceğiz. Aynı zamanda bu çiçek motifinin nasıl birleştirileceğini de göstereceğim bu videoda. İki video, iki konu bir arada olacak bugün. Ben bu motif için Apple'ın koton ipini kullandım ve 2 numara 1.75 milimetre tığ kullandım. Öncelikle ilmeğimizi atıyoruz ve 8 tane zincir çekiyoruz. Serçe parmağımıza ipi doladık, çektik, işaret parmağımızın üzerinden geçirdik. İpimiz böylelikle sol elimizde sabitlendi. 8 tane zincir atıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunları bir kaldıralım. Odaklama problemi oluşturuyor. Ardından ilk zincir ile birleştireceğiz. İlk zincirin ortasına batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Gelsin. Ve ilmeğimizin içinden geçiriyoruz. Şimdi bu sırada 12 adet ikili trabzan yapacağız. Aralarına da göstereyim. 3 tane zincir çekeceğiz. İlk sıramız burası oluşturuyor. Başlangıç için o yüzden 1, 2. Bu trabzanımız için, bu da 1, 2, 3. Diğer trabzanla arasında olacak olan zincir olacak. Şimdi ipimizi tığımıza bir kere doladık. Bu ipi de arada yok edeceğiz.
Boşluğa battık. İpi çektik. 2 kere de yukarı çıkıyoruz. Şimdi 3 adet zincir çekiyoruz. 2, 3. Tığımızı doladık. Boşluğa battık. 1, 2, 1, 2, 3. 3 zincir daha çektik. Tığımıza doladık. Boşluğa battığımızda şu ilk baştaki ipi de müdahil etmeyi unutmayalım. 2 kere de çıktık. Yaptıktan sonra hafif şöyle sıkıştırırsak sıranın sonuna doğru problem yaşamayız. Çünkü 12 tane olacak. Hepsini alması gerekiyor. Sıra sonuna kadar böyle devam edin. Sırayı nasıl birleştireceğimizi göstermek için tekrar birlikte olacağız. 12 tane trabzanımızı yaptık. Son trabzandan sonra 3 adet zincir daha çektik. Görüyorsunuz. Şimdi sıramızın başındaki trabzanın 1, 2, ikincisine batıyorum. İpimi çekiyorum. Tığdaki ilmeğin içinden geçiriyorum. Evet. Görmüş olduğunuz üzere ilk sıramız tamamlandı. Şimdi ikinci sıramızı yapacağız. İkinci sıramızda bu çiçeğin yaprakları olacak. Hafif biraz daha yüksek görüyorsunuz. Dörtlü trabzan yapacağız burada. Ama trabzanları tamamlamadan bırakacağız. Sonuncu trabzanda hepsini bir kere alacağız. Başlangıç seviyesinde olan arkadaşlarımızın kafası biraz karışmış olabilir. Şimdi dörtlü trabzan yapacağımız için 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Tığımızı bu sefer 2 kere doladık. Zincir ilmeğimiz doladığımız birincisi, ikincisi 3 tane ip var. Boşluğa batıyoruz. Çektiğimiz zincirin bulunduğu boşluğa. Şimdi 4 tane ilmek oldu. İlkinden geçiriyoruz. 1, 2, 3. Dördüncüyü tamamlamadan yine iki kere doluyoruz. Aynı boşluğa batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Bu sefer 5 tane var. Ama biz hepsini örmeyeceğiz. 1, 2, 3. Şimdi 3 tane var. Bir kere dolayıp 3 ilmeğin hepsinden geçirdik. Sonra 5 adet zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer çiçek yaprağını yapacağız. 2 kere doladık. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. 4 tane. 1, 2, 3. Dördüncüyü yapmıyoruz. İkinci trabzanımıza geçiyoruz. 2 kere doladık. Boşluğa batıp ipimizi çektik. 1, 2, 3. Görüyorsunuz 3 kere yaptık. Şu anda 3 tane ilmek var tığımızda. Üçüncü trabzanımızı da yapıyoruz. 2 kere doladık. İpimizi çektik. İlk ilmekle 1, 2, 3. Şu anda 4 tane ilmek var. İlk yaptığımızda 3 tane ilmek vardı. Onda önceki çiçek yaprağından gelen ilmek olmadığı için daha az sayıda ilmek vardı. Şimdi bir kere doladık tığımızı, bütün ilmeklerin içerisinden bir kere de geçiriyoruz. Evet, ikinci çiçeğimiz de oldu. Üçüncü çiçeğimizi de birlikte yapalım. Sonra videomuzu duraklatalım. 3, 4, 5. Sıra sonuna kadar 12 adet çiçek yapacağız. 2 kere doladık. Boşluğa battık, ipimizi aldık. 1, 2, 3.
İkinci trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. İki kere doladık. Boşluğa battık. 1, 2, 3. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane ipimizi bir kere doladık, içinden geçirdik. Bütün boşluklara aynı işlemi yapalım, videomuzu duraklatıp tamamladığımızda tekrar görüşmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi 12 adet çiçeğimizi bitirdik. Bitirdikten sonra 5 zincir daha çekiyoruz ve ilk çiçeğimizin başındaki ilmekle birleştiriyoruz. İpimizi buraya batacağız. Batıyoruz. Çekiyoruz ve ilmeğimizin içinden hiç dolamadan geçiriyoruz. Şimdi sanki burası başka bir sıraymış gibi duruyor ama bunları yaparken aralarını birleştirmek için yaptık orayı. Şu anda motifimiz yuvarlak. Bizim bunu kare yapmamız için köşeler oluşturmamız gerekiyor. Hem köşeleri oluşturacağız hem de bu yapmış olduğum motifle nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim. İşlerken <clears throat> birleştiriyoruz. Tam ortasından başlamak için ilmeğimizi kaydırıyoruz. Altından soktum farkındaysanız. İpi aldım, yukarı çıkardım. Hiç dolamadan tekrar geçirdim. Yarım sık iğne diyorlar buna. Bir üstten aldım, geçirdim. Bir tık daha ortaya gelelim. Alttan aldım bu sefer. Evet. Şu anda ortadayız. 5 ilmeğimizin ortasında. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sonraki boşluğa batıyorum. İpimi aldım. Hiç tekrar dolamadan direkt ilmeğimin içinden geçirdim. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Bu sefer köşeyi oluşturacağız. İpi bir kere doladım. Sonraki boşluğa battım. İkili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 6 tane zincir çekiyorum tekrar. Aralardaki zincir hep 6 olacak. 4, 5, 6. Tekrar ipi tığıma doladım. Aynı boşluğa ikinci bir trabzan daha yapıyorum. 1, 2 ve 6 zincir daha çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Köşemiz oldu. Sonraki boşluğa batıp birleştiriyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu bizim ilk köşemiz. Şu anda pek belli değil. Sonrasında diğer köşeleri de yaptıkça motif ortaya çıkıyor. 3, 4, 5, 6. 6 zincir daha çektim. Yarım sık iğne ile tekrar birleştirdim. Ve yine 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. İkinci köşeme geldim. İkinci köşemde bir kere doladım. Ve trabzanımı yaptım. Sonra arasındaki 3, 4, 5, 6 zincirimi yaptım ve tekrar doladım. Aynı boşluğa batıp ikinci ikili trabzanımı yaptım. Evet. Şu anda biraz daha belirgin. İlk köşemiz burada, ikinci köşemiz burada. Şimdi tekrar kenar yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir sonraki boşlukla birleştiriyoruz. Fark ettiyseniz kenarlarda iki tane batma oluyor. Yani iki köşe arasında iki boşluğa batıyoruz. Toplam 1, 2, 3 tane zincir olacak. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6 çektik. İkinci batmamızı Da yapıyoruz ve üçüncü altılı zincirimizi çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Sıra geldi üçüncü köşemize. Bunun ilk işlemini yapıyoruz. İkili trabzanımızı 1, 2. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Çünkü öteki 3 tane birleştirmeden sonra yapılacak. Yapmış olduğumuz motifi alıyoruz. Birleştirirken kenarına şuna özen gösteriyorum ben. Şu artık ipler hepsi aynı yerde bitmesine dikkat edelim. Çünkü sık iğne yaparken ben kenarına bu hizaya sık iğne yapma planı içerisindeyim. Hepsi aynı hizada olunca bunları da ekstradan saklamak için bir çaba harcamanıza gerek kalmıyor. Yani bizim buradaki motifimiz burada bitecek. Bununki de burada bitmiş. Burası ön yüzü, burası arka yüzü. Burası da ön yüzü, arka yüzü böyle ayırt edebilmek için söyleyeyim. Burada köşeyi görüyorsunuz. Biz de bu köşedeyiz. O boşluğa batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Bir daha çekiyoruz. Ve 3 adet 1, 2 zincirimizi yaptık. Evet. Nasıl birleştirmeden yaptığımız yerde 6 zinciri çekiyorduk iki trabzan arasına. Burada da toplam 6 zincirimiz oldu. Şimdi aynı boşluğa ikili trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Bu 3 zinciri köşemizin hemen yanındaki boşluğu görüyorsunuz. Buraya batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Bir daha ilmeğin içinden geçiriyoruz ve 3 zincir daha yapıyoruz. 1, 2, 3. Şimdi işlemekte olduğumuz motifimiz bir sonraki boşluk, oraya batıyoruz.
Ve ipimizi çekiyoruz. 3 zincir. 1, 2, 3. Sonraki boşluk. Az önce buraya birleştirdik. Şimdi buraya birleştiriyoruz. Sonra bir 3 zincir daha. 2, 3. İpimizi dolamıyoruz. 2 kere batacağız dedik köşeler arasında. İlk batmamız oldu. İkinci batmamızı yapıyoruz. Evet. Battık ve ipimizi geçirdik içinden ve 3 zincir daha çekiyoruz. 1, 2, 3. Toplam 3 zincir olacaktı aralarında ve bir sonraki boşluğa batıyoruz. Burası birleşmiş. Buraya batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Bir daha çekiyoruz. Ve 3 zincir daha. 1, 2, 3. Evet. Artık dördüncü ve son köşemize geldik. 2 kere doladık. Ve son boşluğa batıp, pardon, özür diliyorum, ikili trabzan yapacağız. Bir kere doluyoruz ve 3 zincir çekiyoruz. 2, 3 ve diğer motifimizde burası son birleştirdiğimiz boşluk. Şimdi diğer motifin köşesine geldik. Oraya batıyoruz. İpimizi çekiyoruz. 3 zincir yapıyoruz. Ve ipimizi bir kere dolayıp az önce trabzan yaptığımız yere batıp bir trabzan daha yapıyoruz. 2, 3. Evet. Şimdi tamamlamak için 6 zincir birleştirme tamamlandı. 4, 5, 6. Başladığımız yerdeyiz. Buraya boşluğa değil de kayma olmasın diye diğer zincirin başladığı yere batalım.
İpimizi çıkarttığımız ipi ilmeğin içinden geçirelim. Boşluğa bir yere batıp onu da geçirelim. Çünkü keseceğiz. Dağılmasın, açılmasın. Ve kesiyoruz. Çıkarttık. Evet. Tata. Dantelin bu özelliğini çok seviyorum. Birleştiriyorsunuz. Birleşme nerede, nasıl hiç belli olmuyor. Ayrı kendine özel bir motif daha oluşuyor orada. Evet. Diğerlerini de böyle birleştirebilirsiniz. Eğer ben bundan sepet yapacağım. Sepetin son deseninde ise ilk zinciri yaptığınız 6 zincir yaptınız, burayı birleştirdiniz. 6 zincir, ikili trabzan. Daha burada ilk köşede 3 zincir yapıp motifle birleştirmeniz lazım. Yani her köşesi birleşecek onun. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalımı takip edin. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.